Bebeğiniz uykuya dalmakta zorlanıyor mu? Sallıyorsunuz, emziriyorsunuz, ninni söylüyorsunuz ama bir türlü sakinleşmiyor. İşte tam bu noktada devreye giren bir sihir var. Beyaz gürültü. Peki nedir bu ses? Gerçekten işe yarıyor mu? Beyaz gürültü aslında sabit bir ses dalgasıdır. Televizyonun karıncalı sesi, saç kurutma makinesi ya da yağmur sesi gibi düşünün. Bu ses bebek için tanıdıktır. Çünkü anne karnında da sürekli bir sesi duyar. Bu yüzden doğumdan sonra beyaz gürültü bebeğe güvenli bir ortam hissi verir. Beyaz gürültü özellikle ilk üç ayda etkili olur. Uyku öncesi ortamda düşük sesle açabilirsiniz. Ama dikkat! Ses seviyesi elli desibeli geçmemeli. Telefona yakın değil, odanın bir köşesinden gelmeli. Sürekli değil, sadece uykuya geçişte kullanılmalı. Beyaz gürültü bir çözüm değil, bir destek aracıdır. Her bebekte etkisi farklı olabilir. Eğer bebeğinizde huzursuzluk veya rahatsızlık fark ederseniz sesi hemen kapatın. Ve her zaman olduğu gibi içgüdülerinize güvenin. Bazen sadece sessizlik değil, doğru ses de huzur verir. Unutmayın, en güzel müzik yine annenin sesi. Mama Moments'ta bu hafta beyaz gürültüyü konuştuk. Siz de denediniz mi? Yorumlara yazın, konuşalım.